Merhaba, kalıcı makyajınızla aranız pek iyi değil mi? Hani bir zamanlar çok isteyerek yaptırdığınız ama şimdi keşke olmasaydı dediğiniz? Eğer durum buysa hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bugün bu makyajdan kurtulmanın en güvenli yollarını birlikte inceleyeceğiz. Belki de o zamanlar çok moda olan kaş şekli artık size hitap etmiyor ya da o eyeliner uygulaması hakkında fikirleriniz tamamen değişti. İnanın bana, bu o kadar sık yaşanan bir durum ki. Evet, bu pişmanlığı yaşayan tek kişi siz değilsiniz ama burada asıl kritik olan şey şu: Yanlış bir silme yöntemi seçmek o kalıcı makyajdan bile daha kalıcı, çok daha büyük sorunlara yol açabilir. İşte bu yüzden doğru yöntemi bilmek her şeyden ama her şeyden önemli. Gelin önce sorunun kendisine bir bakalım. Sonuçta moda, zevkler, trendler, her şey sürekli değişiyor. Dün hayran olduğunuz o kaş tasarımı bugün bir an önce kurtulmak istediğiniz bir şeye dönüşebiliyor. Tam da bu noktada güvenli bir çıkış yolu bulmak gerekiyor. Sebepler gerçekten çok çeşitli olabiliyor. Belki zamanla o güzelim renk tuhaf, istenmeyen bir tona döndü. Belki de o dönemin modası olan kaş şekli artık yüzünüze yakışmıyor. Bazen de sebep çok basit. Sadece fikrinizi değiştirdiniz. Artık istemiyorsunuz. İşte bütün bu yollar bizi aynı arayışa çıkarıyor. Şimdi piyasada en yaygın kullanılan ama aynı zamanda potansiyel olarak en riskli seçeneklerden birine geçelim. Ben bu yöntemi bir tür kimyasal kumar olarak görüyorum. Peki nedir bu kimyasal solüsyon? Aslında çalışma mantığı oldukça basit ve bir o kadar da ürkütücü. Cildinize asit bazlı bir sıvı sürülüyor ve bu sıvı boyaya ulaşmak için yoluna çıkan her şeyi, yani cildinizin değerli katmanlarını kelimenin tam anlamıyla yakarak ilerliyor. Ve bu yöntemin en temel, en ölümcül kusuru da tam olarak bu cümlede saklı. Çünkü bu solüsyonlar akıllı moleküller değil. Yani onlara "Hey, sen şimdi cildin altına gir ama sadece boyayı bul ve yok et" diyemezsiniz. Böyle bir yetenekleri yok. İki yaklaşım arasındaki farkı bir düşünelim. Asit, önüne çıkan cildi, kıl köklerini, damarları, kısacası her şeyi yok eden kaba, kör bir kuvvettir. Oysa akıllı bir aracın tek bir hedefi olmalı. Sadece ve sadece boya pigmenti. Çevresindeki sağlıklı dokulara asla dokunmadan hassas bir şekilde çalışmalı. Ve işin en endişe verici kısmı ne biliyor musunuz? Riskler sadece yüzeyde gördüğünüz o yanıkla ya da yara iziyle sınırlı değil. Asıl tehlike çok daha derinde yatıyor. O derinlerdeki tehlikeler gerçekten de çok ciddi. Cildin altındaki o hassas sinirler, kan damarları, asit bunlar arasında hiçbir ayrım yapamaz. Kıl köklerinizi yok edebilir, yani o bölgede bir daha asla kaşınız ya da kirpiğiniz çıkmayabilir. Ama en korkutucu senaryo eyeliner işleminde yaşanıyor. Çünkü göz çevresindeki damarlar doğrudan beyne bağlanıyor. Yani burada alınacak risk tahmin bile edemeyeceğiniz kadar büyük.
Neyse ki bu kadar endişeli bir bölümden sonra şimdi size iyi haberlerim var. Karşınızda hikayemizin kahramanı özel, gelişmiş ve gerçekten akıllı bir lazer teknolojisi. Evet, az önce bahsettiğimiz bütün o korkunç senaryoları ortadan kaldıran bir teknoloji mevcut. Bu teknoloji, kimyasal solüsyonların yarattığı bütün o körü körüne yıkımı bertaraf ediyor. Peki bu üstün teknoloji tam olarak nasıl çalışıyor da bu kadar güvenli olabiliyor? Gelin şimdi bunu basit ve anlaşılır bir dille inceleyelim. İşte sır bu sayıda gizli. 755 nanometre. Bunu sihirli bir dalga boyu gibi düşünebilirsiniz. Bu özel ışık sadece ve sadece kalıcı makyajın içindeki mürekkep pigmentini görüyor ve ona kilitleniyor. Cildinizin geri kalanına ise tamamen kör davranıyor. Yani onu görmezden geliyor. Ama olay sadece doğru hedefi bulmakla bitmiyor. İkinci büyük sır ise hızda. Bu bir pikosaniye lazeri. Yani saniyenin trilyonda biri kadar kısa atışlar yapıyor. Bu o kadar akıl almaz bir hız ki cildinizin ısınmaya ve yanmaya fırsatı bile olmuyor. Peki süreç nasıl işliyor? 4 basit adımda özetleyelim. 1. O akıllı ışık cildinize giriyor ve doğrudan boya pigmentlerini buluyor. 2. Pikosaniyelik o ultra hızlı atışlar bu boyayı adeta toz zerreciklerine ayırıyor. 3. İşte bu noktadan sonra işi vücudumuzun muhteşem sistemi devralıyor. Bağışıklık sistemimiz bu küçük parçacıkları bir temizlik ekibi gibi toplayıp vücuttan atıyor. Ve 4, yani en güzel sonuç, cildiniz, kıl kökleriniz, damarlarınız, sinirleriniz, kısacası hedefte olmayan her şey bu süreçten habersiz bir
Şekilde tamamen güvende kalıyor. Lazerin parçaladığı o minicik mürekkep pigmentleri yaklaşık 2 aylık bir süre içinde vücudunuz tarafından doğal yollarla tamamen temizleniyor. Yani son ve en mükemmel dokunuşu vücudunuzun kendisi yapıyor. Tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde karar vermek aslında oldukça kolaylaşıyor. Gelin son bir kez net bir karşılaştırma
yapalım. İki yöntemi yan yana koyduğumuzda tablo çok net, değil mi? Bir yanda neyi hedeflediği belirsiz, kontrolsüz ve yüksek riskli bir kimyasal yöntem, diğer yanda ise sadece boyayı hedefleyen, cerrah hassasiyetinde kontrollü ve cildinizi koruyan bir lazer teknolojisi. Seçim aslında kaba kuvvet ile akıllı bir teknoloji arasında yapılıyor. Sonuç olarak unutmamamız gereken en kritik nokta şu: teknoloji önemlidir. Özellikle de konu yüzümüz, yani en değerli ve en hassas bölgemiz olduğunda doğru aracı seçmek bir tercih değil, bir zorunluluktur. Ve bu analizi sizi güçlendirecek bir soruyla bitirelim. Bundan sonraki herhangi bir estetik işlemden önce kendi sağlığınız ve güzelliğiniz hakkında bilinçli bir karar vermek için kendinize ve uzmana sormanız gereken tek bir soru var. Kullanılacak teknoloji tam olarak nedir? Bu sorunun cevabı her şeyi değiştirir.